Cardoso. Cardoso'nun pası. Hasan Ali yerden gönderdi içeriye. Burabia'nın vuruşu savunmadan döndü. Oyun alanında tuttu. Burabia. Mönye. Ve penaltı diyor maçın hakemi. Beyaz noktayı gösterdi Çağdaş Altay.
Shadas, Shadas.
Yes, I am listening.
Yes, I recommended it on field review for a potential no penalty.
No penalty. Okay, I am coming.
You see the defender touch the ball
Yes, play on.
and the touch of attacker is minimum for us.
Yes. Okay. Thank you. Thank you very much. I am starting with corner kick.
It's okay.
Yeah, corner kick.
Hakem atışı değil mi?
Hakem atışı değil mi?
No. O top çıktıktan sonra penaltıyı çaldım. Değil mi? Tabii ki çıktıktan sonra kornerle başlayacağım.
Penaltı kararını iptal ediyorsun. Hakem atışıyla başla.
Penaltı yok diyor Çağdaş Altay. Kullandı taç atışını. Cardoso. Viken. Pepe. Pepe'nin pası. Ceza sahasına Bardi. Çaprazda Bardi. Bardi gol! Bardi gol! Nefis bir gol!
Chadas, I recommend it on field review for a potential fall in APP.
Yes. Okay. Okay.
Please.
Okay.
The attacker don't play the ball.
Okay.
There are two cameras.
Yeah, I am here. Where is the contact? To feet.
The other camera. The other camera.
The other camera.
Hah.
Slowly, slowly.
Okay, I am starting with goal kick. I cancel the goal.
I continue for the falling APP.
Gol değil diyor. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor.